Birçok kaleciyle görüşmelerini sürdüren ve Ederson'u da Fenerbahçe'ye kaptıran Galatasaray, transferde tekrar rotasını Trabzonspor forması giyen kaleci Uğurcan Çakır'a çevirdi.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Safa Can Konuksever'in haberine göre Galatasaray'ın milli kaleci için Bordo Mavili takıma 27 milyon euro artı 3 milyon euro da bonus teklifi yapacağı belirtildi. Sarı Kırmızılı yönetimin Uğurcan Çakır tarafıyla da görüştüğü ve milli kaleci de kulüplerin anlaşması durumunda biz de ona göre konuşuruz dediği ifade edildi. Öte yandan Beyaz TV'de yer alan habere göre ise Uğurcan Çakır'ın satılması durumunda teknik direktör Fatih Tekke ve ekibinin komple istifa etmeyi düşündüğü öğrenildi. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan daha önce yaptığı açıklamada Uğurcan Çakır'ı satmayacaklarını söylemişti. Peki Trabzonspor taraftarı bu transfer iddiaları hakkında ne düşünüyor? Lig başlamış, transfer döneminin bitmesine az bir zaman kalmış ve kulüp takımın en iyi oyuncusunu, kaptanını satmak için görüşmelerde bulunuyor. Yorumlarınızı bekliyoruz.